Evet arkadaşlar, limonum nerede? <laughs> Limonumla açılış yapıyorum size. Arkadaşlar merhaba. Aslında bunu bilgilendirmek için çekiyorum. Ee, bugün çok şükür netim sonunda sinyal aldı. Bu nasıl bir sistemdir bilmiyorum. Bir hafta beni verem etti. Oradan gir kuyruğa, buradan gir kuyruğa, yok kurulum için gir kuyruğa, yok sinyal için gir kuyruğa. Bitmedi kuyruklar. Bitmedi. O geldi, biri gitti, biri gitti, biri geldi anlayacağınız. Bugün de e, uzaktan kurulum oldu. Ay, Google Chrome'dan ben girdim. Onlar söyledi şunu yap bunu yap. Tamamen böyle veremlik. Neyse çok şükür. Bugün artık hallettik. Ee, şimdi izleyeceğiniz vloglar biraz peş peşe gelebilir. Ee, şu an bir e, part yükleniyor. <laughs> Burada bir kısa bir çekim yapayım dedim, bir iki dakika. Çünkü hala yazan arayan arkadaşlar var. Ee, çok özür diliyorum. Kimisine dönemiyorum. Tahmin edersiniz o kadar çok koşturuyorum ki göreceksiniz halimi. Arkadaşlar bir de eklemek istediğim bir şey vardı. Şimdi vloglar parça parça gelecek. İlk izleyeceğiniz vlog artık buraya ilk gelişimden başlıyor. Ee, bazı yerlerde artık hafızam doldu. Okul falan zamanları. Çok çok teşekkür ediyorum ilginize, desteğinize. O kadar çok arayanlar, yazanlar oldu ki. Yani bildirimleri görüyordum ama aciliyetten yani girip kimisini yazamadım bile. Evet, sizi bilgilendirmek istedim. Görüşmek üzere inşallah. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.